Merhaba, hoş geldiniz. bin dört yüzlü yılların sonlarından itibaren Avrupalı denizciler okyanuslara açılarak dünyanın bilinmeyen yerlerini keşfetmeye başladı. Yüzlerce yıl süren bu süreç coğrafi keşifler ya da keşifler çağı olarak adlandırılmaktadır. Dünyanın bilinmeyen yerlerine yapılan bu yolculuklarda Avrupalılar yeni kıtalar, yeni ticaret rotaları keşfetti. Gittikleri yerlerde daha önceden görülmemiş bitki ve hayvan türleriyle karşılaştılar, farklı uygarlıklar gördüler. Avrupalı ülkeler keşfettikleri topraklarda zengin kaynaklar, yeraltı madenleri buldular ve bunlar sayesinde hızla zenginleştiler, güçlendiler ve gelecekte büyük sömürge imparatorlukları kurdular. Coğrafi keşifler insanlık tarihinde köklü değişimlere neden olmuştur. Zaman içerisinde pek çok yeni icadın yapılmasını, yeni ülkelerin kurulmasına ve insanların dünyayı daha iyi tanımasına vesile olmuştur. Coğrafi keşifler dendiği zaman bazı isimler yaptıkları keşiflerle ön plana çıkar. Bu videoda sizlere coğrafi keşiflerin bazı önemli isimlerini ve yaptıkları keşifleri kısaca anlatacağım. bin dört yüz elli bir ile bin beş yüz altı yılları arasında yaşamış olan Kristof Kolomb, coğrafi keşifleri başlatan kişidir. Kristof Kolomb, Atlas Okyanusu'nda batıya doğru yaptığı yolculuk sonucunda Amerika kıtasını keşfetti. Fakat yeni bir kıta keşfettiğini fark etmedi ve Hindistan'a ulaştığını zannetmişti. bin dört yüz altmış dokuz ile bin beş yüz yirmi dört yılları arasında yaşamış olan Vasco Da Gama, Hindistan'a denizden ulaşmayı başaran ilk Avrupalıdır. Vasco Da Gama, Avrupa'dan yola çıktıktan sonra Afrika kıtasının etrafından dolanarak Hindistan'a ulaştı. bin dört yüz elli dört ile bin beş yüz on iki yılları arasında yaşamış olan Amerigo Vespucci, Kristof Kolomb'dan sonra Amerika kıtasına gitti. Yaptığı keşiflerle Amerika'nın yeni bir kıta olduğunu keşfeden, fark eden ilk insandı. Amerika kıtasının adı Amerigo Vespucci'den gelmektedir. bin dört yüz seksen ile bin beş yüz yirmi bir yılları arasında yaşamış olan Ferdinand Macellan, yaptığı yolculukla dünya etrafında bir tur atan ilk kişidir. Fakat Ferdinand Macellan bu yolculuk sırasında Filipinler'de ölmüştür ve bu yolculuğun tamamlandığını görememiştir. Macellan'ın yanında bu yolculuğa çıkan ve hayatta kalmayı başarmış olan denizciler dünya etrafında bir turu tamamlayabilmiştir. Ferdinand Macellan Avrupa'dan yola çıktı, batıya doğru Atlas Okyanusu'na gitti. Güney Amerika kıtasına ulaştığı zaman Güney Amerika kıtasının etrafından dolaştı. Kendi adını taşıyan Macellan Boğazı'nı keşfetti. Büyük Okyanus'a ulaştığı zaman Büyük Okyanus'ta da yine batıya doğru yolculuğuna devam etti. Avustralya'nın kuzeyindeki adaların olduğu bölgeden geçerek Hindistan'a ulaştı. Sonrasında yolculuğuna yine batıya doğru giderek devam etti. Afrika kıtasının etrafından dolandı ve yolculuğa başladığı Avrupa'ya geri döndü.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.